Defne Zeynep'i bulamıyorum. Acaba nerede? Buradaymış. Sen burada ne yapıyorsun? Defne Zeynep. Sen burada ne yapıyorsun? Sen makyajları mı karıştırıyorsun? Bana bak bakayım, sen ruj mu sürdün Defne? Ne düştü? Ruju da almış. Sen ne yapıyorsun? Parfümleri de almış. Koyamadım. Bakayım. Sür bakalım, nasıl sürüyorsun sen kendine? Sen makyaj mı yapıyorsun gizli gizli? Aa, o onu sürülmez. Ne yaptın? Nasıl? Aa? Benim? Benim makyajım o. Aa, yapmamalısın. Küçükler yapmaz. Anneler yapar. Babana söyleyeceğim. Hmm. Ama bununla sürülmez ki. Nasıl? Ama bak allığımı da bozuyorsun. Olmaz. Bebeğine sür o zaman. Bebeğine sür. Bebeğine yap fırçayı, makyajı. Kendine. Ama veremem. Olmaz. Krem sürelim mi biraz? Gel. Krem sürelim eline. Gel. Ah. Gel. Düştü abinin. Gel. Sür bakalım bebeğe. Hmm, bebek. Al fırçanı da. Al bebeğine makyaj yap o zaman. He, kendine yapma, tamam mı? Tamam mı Defne Zeynep? Başka ne süreceksin? Açayım mı? Açtım, al. Allah'tan bunları görmedin Defne. Elin yetişmemiş, yoksa bunları da mahvederdin. Tamam. Alayım mı bunu artık? Aldım. Açtım. Bakayım bebeğine ne yaptın? Bakayım bebeğine ne yaptın? Onu da kıpkırmızı yapmışsın yanağını. Ruj. Kendine ne yaptın bakayım? Sürüyor musun? Parfüm mü sıkalım? Tamam hadi gel bebeğe de parfüm sıkalım. Gel bunu sıkalım. Abinin parfümünü mü sıksak? Şşt, Spiderman'le. Bekle. Getiriyorum ben şimdi. Getirdim. Bak hadi gel. Ona da sıkalım. Bak sıktım. Kokla.
Güzel oldu mu? E mi koktu? Kötü mü koktu Defne? Hadi bırakalım mı artık onları? Hadi bunları yerine koyalım artık. Olur mu? Bak bunları yerleştirelim. Elin sıkışmasın. Bunu da koyalım. Parfümümüzü de koyalım. O zaman abinin parfümünü de koyalım buraya. Tamam mı? Şimdi bunları da koyalım böyle. Kaldıralım bunları. Tamam mı anneciğim? Bunu nereden çıkardın? Hı? Kalsın burada. Hadi gidelim. Neden? Gitmemiz lazım. Hadi yeter artık, bebeğini sürme. Efendim? Tacı takalım mı sana? Bak bakayım. Dur. Bakayım. Ay çok yakıştı. Aa, düştü. Dur aldım. Takalım mı bir daha? Bekle. Dur. Acıttın mı canını? Özür dilerim. Şöyle takayım. Bak böyle daha güzel duruyor. Prenses oldun sen. Ne? Takayım mı? Takmıyorum o zaman. Bak senin burada bileziğin var. Takalım mı bileziğini? Gel. Gel takalım bir de. Dur bırak bunu bırak. Tamam bırak takalım bunu gel. <laughs> Tamam gel. Ta- bırakma gel.